Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Pazar ve yabancı yarışlarda Güney Afrika'da Scottsville'deyiz. Evet, herkesin on dokuz Mayıs Ulusal Egemen, e, evet, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. E, evet, e, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. E, birinci koşu on üç yirmi Maiden üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metreye çıkacaklar. Dün bu arada beşte kaldık. Aa, özür dilerim, altıda kaldık arkadaşlar. Biz premium, e, üyelere verdiğimiz kupon tuttu. Ama tabii istediğimiz, yani burada, e, bu, e, yani bunlar bankoydu tabii. Yani şunlar bankoydu arkadaşlar. E, bu burası geniş olarak düşürdük biz. Ama tuttu, en azından altıda kaldık biz premium seviyelere verdiğimiz. E, işin, e, acı tarafı, e, Ankara'da, e, giyotini vermiştik banko. E, dörtte kaldık maalesef. yüz küsür bin lira verdi. Evet, Ankara'da arkadaşlar bu kupon dörtte kaldı. İnanılacak gibiydi gerçekten. Premium seviyelere verdiğimiz kupon bu. Sabah on otuz altıda gördüğünüz gibi. Evet, e, yani maalesef olmadı. yüz küsür bin lira verdi. O atlar çok geniş kupon yapmanız lazım. Yani böyle bir altılıyı bin beş yüz iki bin lira kupon haricinde tutma mümkün değil. Evet, şimdi bugün elimizde Scottsville'de ne var bakalım. Yedili plase ayağı yine böyle müthiş bir, e, koşuyla başlıyor. üç yaşlı İngilizlere ait on sekiz tane safkan var. Burada gördüğünüz gibi hemen gözümüze batan bir Richard Freeman'ın Commanding var. E, bu safkanı yedi numarayı dileyenler burada rahatlıkla tek de atabilirler. on üç numaralı, e, My Boy Lollipop var. Yazılabilir. altı numaralı Samuel Longsword yazılabilir. Ve bir numaralı Rich Fox Fox. Craig Zackey ile bu da yazılabilir. Bu da Japon Danon Platina'dan gelme. E, By Trip bir hattı var gördüğünüz gibi burada. Bu vermiş olduğumuz atlardan, e, iki tanesi de ikili daha yapabilir. yedi, on üç, altı, bir küçük, e, kuponlarda yedi bankoda atabilirsiniz yedili plase bazında. Evet, e, ikinci koşuya geçtik. Şimdi altılı ganyanı başlatıyoruz. Bugün, e, ciddi sürprizler bekliyoruz biz burada, e, arkadaşlar. E, bu gelmez dediğiniz her türlü atın gelme ihtimali var burada bugün. Maiden bir koşu. Altılı ganyanın ilk ayağı dişilere ait. üç yaşlı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Başlayalım. iki numaralı Cape Capri, Sean Vale. üç numaralı Edge of Tomorrow, Kumalo. bir numaralı Feel the Wind, Calvin Habib. Bu üç tane safkanı adeta böyle çak, çakmamız lazım. Yani bunsuz olmuyor. Bu şimdi bir tane üçlü daha vereceğim. altı numaralı Rosa Ozira, Craig Zackey. beş numaralı Sun in My Pocket, Serena Muttley. on beş numaralı Hurricane Cat, e, Daniels. Evet. Şimdi burada, e, arkadaşlar iki, üç, bir, altı, beş ve on beş dışında Birçok at ilk kez koşacak gördüğünüz gibi. Bunların yüzde beş bile olsa bakın beş, yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi. Bakın yüzde sekiz demiyorum, yüzde beş bile olsa A G F'si yazılması lazım. Bu atların dışındaki yüzde beş yoksa yazmazsınız yani. İlave edilmesi lazım. Biz ilave edeceğiz. Üçüncü koşu Maiden yine dişi üç yukarı İngilizler yine bin dört yüz metre. Burada bir banko olayımız var ee, arkadaşlar. dört numaralı, evet bakıyorum şimdi yanlış olmasın değil mi? Yok pardon çok özür dilerim. Bankomuz yok arkadaşlar. üç tane atımız var burada. Ee, evet Şatin'deki bankoyu gördüm bir anda. Yan yana hepsi. sekiz numara e, Care for God. Arkadaşlar burada ilk atımız Care for God Kumalo'yla. on bir numaralı One Pat Calvin Habib. bir numaralı Fasil'le Richard Fourie. Burada tabii beş numaralı Tipperary bunda ve tabii ki aslında burada biz yani Allah'ım dört numaranın yazılması lazım. sekiz, on bir ve bir yazalım. beş ve dördü de sizler bakarsınız ona göre e, bir kendinize gardınızı alırsınız. Burada e, gol yiyeceğimiz at on üç numaralı Amber Eyes, Craig Zackey arkadaşlar. Evet, dikkat etmek lazım. Şu on üç numaraya da bir bakın diyelim. beş, dört ve on üç arka planda. sekiz, on bir, bir ön planda. beş, dört ve on üç arka planda. Para arkadaşlar, bu atların hepsi her verdiğimiz at para demek. Gördüğünüz gibi yani kaç gündür beşte kalıyoruz, altıda kalıyoruz yani e, ki e, muazzam sistemde bir çalışma oluyor. E, bütün arkadaşlarımız emekli e, bu arada e, çalışan. Yani yurt dışındaki arkadaşlarımızın bazıları emekli, bazıları değil. Orada biraz emekli göre hızlı olmuyor. Evet, dördüncü koşu on beş sıfır beş. üç yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da yine çok sıkıntılı bir koşu. üç numaradan başlayalım. Dinali. Flower Alley yapısı Craig Zackey ile. dört numaralı El Rey Vienne. Çok şanslı bunlar. Hollywood Syndicate'in atı kazanabilirler. Yani üç ve dördün altına şöyle bir çizgi çekmemiz lazım. Evet, beş numara daha sonra Imperial Power Jacobs. Evet, on numaralı Lord Willie Calvin Habib. bir numaralı Tea Time Tipple Sean Mare ve on üç numaralı All the Time Maujan. Bu Lord Willie de yani gelebilir. Arkadaşlar üç ve dört ön planda burada. üç ve dört kesinlikle ön planda. beş, on, bir ve on üç diyoruz buraya. yedi numarayı neden yazmamışız? Richard Fourie'nin bindiği bir at var burada. yedi numaraya da bir bakalım. Notumuzu alalım arkadaşlar. Pas geçmişiz bunu. Beşinci koşudayız şimdi handikap. Dişi üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada bir bankomuz var. Ekürler arkadaşlar bir ve sekiz numaralı safkanlar banko.
bir ve sekiz numaralı safkanlar Sifolia, Sifon demiş, demişler var ve e, yirmi numaralı Santa's Pride Banko. Şimdi burada şöyle bir inceleme yapalım. Ee, biraz riskli geldi bana bu banko açıkçası. Ee, burada benim size tavsiyem çok ilginç e, yeni jokeyler görüyoruz böyle takalar makalar. on dört numara. Bakın e, şöyle yapalım arkadaşlar. Bir bankomuz ve bir alternatif bankomuz daha var. Burada da e, atlar, yani bu atın rakiplerini mutlaka verelim. Bir banko demişiz ama evet, burada on dört numara, bir bakalım buna da eğer yazmazsak ki değiştirebiliriz tabii ki. Ama mutlaka yazılmışsa bir sebebi vardır. Ee, yine aynı şekilde on üç numaralı Craig Zackey miydi? Get in the Queue var. Şu safkan. Q R R yavrusu. Evet. Ve on bir numaralı, on iki numaralı daha doğrusu No Filter arkadaşlar. on dört, on üç, on iki. Bakalım koşacak mı? Bazen de koşmuyor bu atlar arkadaşlar. Ve e, tabii ki iki ve sekiz numaralı safkanlara da bir bakacağız burada. iki ve sekiz numaralı safkanlara. on dört, on üç, on iki, iki, sekiz. Bir banko diyoruz biz şu anda arkadaş. Şimdi bakın arkadaşlar, yurt dışındaki e, arkadaşımızdan bize liste geliyor. Ama e, tabii ki biz de bazen çalışıyoruz, bazen çalışmıyoruz. Biz de üzerine bakıyoruz, bazen bakmıyoruz. Bu ayağa bakmadık yani. Ama ben baktığım zaman ne görüyorum? Bir numaranın banko olma ihtimali yani çok düşük ama bakarsınız gelir. on dört, on üç, on iki, iki ve sekizde rakipleri. Şimdi burada bir alternatif bankomuz var. altıncı koşuda handikap, üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar e, sek-, bir dakika. sekiz ve altı karışmıyor. Evet, evet. sekiz numaralı Teflon Man. Craig Zackey ile alternatif banko. Evet. sekiz numaralı Teflon Man. Burada alternatif banko. Rakipler on üç numaralı Plaza Accord, Serrano Mutley. on dört numaralı Good Traveler, Winaker. on bir numaralı Flight Path, Mubuto ve üç numaralı Master Josh, Utluva. Evet. sekiz alternatif banko, on üç, on dört, on bir ve üç arkadaşlar buraya da. Alternatif banko. Bence Dark Angel'dan geliyor yani, inanılmaz bir orijinal hattı var. Grupta çok uygun arkadaşlar, söyleyeyim size. Evet, gelelim yedinci koşuya. Burada bankomuz var arkadaşlar. yedinci koşuda şartlı üç yukarı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. iki numaralı Is the Raining William. Evet, It's Raining William. Ee, burada Şanvare ile banko.
Evet. It's Raining William. Arkadaşlar buna bilecek bir şey yok. Yani burada bir ton at var. E, hepsi de gördüğünüz gibi yüzün üzerinde, bir tane sadece doksan üç handikap puanı var burada. Yani ne hikmetse yüzün altında kalmış Hollywood Syndicate'in atı. Evet, iki numara burada e, yedinci koşu bakıyorum. Evet. It's Raining William. Sean Vare ile Banko. Evet, bakacağız arkadaşlar. Ee, yani şu anda buna ben yorum yapma ihtimalim yok. Yani bakan çalışan arkadaşlar çalışmış bakmış zaten. Vardır bir bildiği diyeceğiz. Evet, bugün başka neler var? Aslında bugün şu anda e, buraya Belmont dokuz koşulu programda üç adet bankomuz gözüküyor. İkinci altılı çok cazip Belmont'un, onu söyleyeyim. Roma ve Şatin gözüküyor arkadaşlar. Şatin geldiği anda hemen burada izleyebilirsiniz. Roma için de izleyebilirsiniz diyoruz. Tabii gelirse. Evet. Scottsville ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.